Kovaları herhalde çok güzel zamanlar bekliyordur diye düşünüyorum. Kova dolunayından dolayı. <laughs> Ama doğru mu bilmiyorum.
Yani şimdi şöyle, tabii ki çok önemli zamanlar diyelim özellikle. Şimdi günün sonunda baktığımız zaman Dolunay bir şeyin gerçekten hayatında açığa çıkması, farkındalık geliştirmek ve senin burada enerjinin en yüksek, daha yükseği yok. O ışık en yüksek halinde çünkü, öyle düşün. Ve gerçekten onlar açısından artık hayatlarında böyle en, yani bu ay 9 Ağustos'taki Dolunay bir şeyin açığa çıkacağı. Ama bu şöyle de olabilir. Negatif bir şeyle de yüzleşip eğer
Aldatılıyordur, öğrenir mesela gibi.
kesinlikle onun hayranı olacağına eminim ama
Ama o da çok önemli bir şey. İyi ki de öğrenmiş olacak yani.
bir şey onlar için evet bir gelişme olacak ve bu bir sıçrama getirecek.
Müthiş. Hmm.
Yani evet, çünkü günün sonunda artık hava, yani Uranüs ikizler, Plüto kova bu kadar destekli geliyor. Yani büyük sistem onlara çok yardım ediyor. Büyük sistem onları çok güçlendirmeye çalışıyor.
Aa, çok güzel.
O yüzden her ne olursa belki bu karşılaşmaya ihtiyaçları var.
Onların hayrına olacak.
Aynen öyle. Bunu düşünüyorum yani. 9 Ağustos Kova Dolunayı da bu anlamda çok yüksek bir şey getirecek. Biraz gerilim hissettirebilir mi? Evet. Bir de tabii Dolunay hani ay güneş karşıtlığı, yani duygusal ve fiziksel sağlık açısından da hani böyle bir gerilimi tetikleyebileceği için biraz kendilerine o anlamda dikkat etsinler.
Hı hı.
Yani yeniden başlama enerjisi var bir de bence burada.
Güzel.
Evet, yani buradan sonrası artık yeniden başlıyorlar.
Kovalar bir de kolay adapte olurlar ya.
Evet.
Hani onlar için yeni başlangıçlar mesela çok da sancılı olmaz. Onun için iyi.
Aslında sabit bir burç kova. Çok mesela eğilip bükülmeyi o da çok sevmez. Çok karışılmayı da çok sevmez biliyorsun.
Evet. Ya hiç karışılmayı.
Hani kendini hiç karıştırmaz.
Ben iki kovayla büyüdüm. İki, hem erkek kardeşim kova, hem ablam kova.
Öyle mi? Ben de iki ikizlerle. Şaka ya, çok güzel.
Annem Başak, babam Başak.
Oo. Benim annem babam ikizler.
Yani kovaları çok iyi biliyorum onun için.
Ben de hani biz hava elementiyle büyümüşüz ama zaten senin de haritanda mutlaka hava elementi olması lazım. Benim de mesela öyle.
Benim kuzey ay düğümüm kova. Kovaya doğru gidiyor.
Kovaya doğru. İşte demek ki hayatta işte aileden aldığımız, bir gün bununla ilgili de bir şey konuşuruz muhtemelen.
Evet.
Aile haritalarında zaten mutlaka tekrar eden bir patern tema olması lazım.
Hı hı.
Çünkü günün sonunda senin oradan öğrendiğin şeyle hayatına yansıtıp o haritayı çalıştırman lazım.
Evet.
Öyle bir durum var. Ama şimdi kovalar bize kızacak. Tam kovayı anlatıyordunuz, nerelere gittiniz diyecek.
Tabii ama güzel bir şey dedik ya. Yani değişime ayak uydurur kova.
Evet.
Kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Değişime ayak uydurur. Bir de şöyle bir şey. Uranüs yönetiyor kovayı biliyorsun.
Hı hı.
Yani hiç beklenmedik bir